Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 25 Ekim haftanın yıldızları kataloğuna yeni ürünler eklendi. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 25 Ekim'de başlayacak, 31 Ekim akşamına kadar geçerli. İlk sırada Ahir'den yarım yağlı taze beyaz peynir var. 900 gramlık 199 lira. Lezita piliç kokteyl sosis olacak 500 gramlık paket 65 lira. Baş tacından dilimli dana sucuk 250 gram 125 lira. Öncü markasından da domates salçası 830 gramlık teneke kutu 60 lira. Zeyo salamura siyah zeytin 250 gramlık kavanoz 42,50. Yine Lezita'dan piliç salam var. Ürünün markası bölgelere göre değişebilirmiş. 250 gram 32,50. Yudum ayçiçek yağı 4,5 litrelik pet bidon 429 lira. Ezine çiftliğinden olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gramlık kutuda 189 lira. Ülker çoko krem 500 gramlık kase 89,50. Altın Kılıç gurme eski kaşar peyniri 250 gram 109,50. Eti lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi var 665 gram 69,50. Tarabya'dan tulum peyniri olacak 250 gram 99,50. Elidor şampuan çeşitleri 400 mililitrelik şişeler 115 lira. Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar var 500 gram 139,50. Elidor'dan saç kremi çeşitleri 350 mililitre 115 lira. Domestos'tan da ultra çamaşır suyu çeşitleri 750 mililitrelik şişeler 55,50. Sleepy mopa uyumlu yer temizlik havlusu 50'li paket 79 lira. Torku ya da Kaanlar markalarından tam yağlı beyaz peynir 1 kiloluk kutular 199 lira. Ova'dan baldo pirinç 2,5 kiloluk paket 169 lira. Erpiliç'ten piliç parmak köfte 260 gram 49,50. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ülker bebe bisküvisi 400 gramlık paket 55 lira. Ülker petibör bisküvi 175 gram 21 lira. Keskinoğlu'ndan piliç yaprak döner 200 gram 67,50. Porçöz pas ve kireç çözücü var 1 litrelik şişe 55 lira. Peynes'ten tam yağlı süzme peynir 500 gram 75 lira. Dudomi noodle çeşitleri olacak tavuklu ya da körili beşli paketler 54,50. Bir şahtan yoğurt var 2 kiloluk yarım yağlı kova 65 lira. Yöremce yeşil mercimek 1 kilogramlık paket 59,50. Tat ve Kalve markalarından mayonez çeşitleri 540 gramlık şişeler 100 lira. Tat ketçap çeşitleri 650 gram 74,50. Kalve ketçap çeşitleri 610 gram 74,50.
Ülker çikolata çeşitleri var, 60 gramlık seçenekler 45 lira. Yumoş'tan da sprey çeşitleri 450 mililitre her biri 119 lira. Arko Soft Touch nemlendirici krem 150 mililitrelik kase 59,50. Duru sıvı sabun çeşitleri 500 mililitre 49 lira. Şahin çemeni sıyrılmış pastırma 80 gramlık kutuda 159 lira. Akmina aromalı maden suyu çeşitleri 6 tane 200 mililitre 55,50. Taft marka saç spreyi çeşitleri 250 mililitrelik 170 lira. Taft ekstra saç köpüğü 150 mililitre 170 lira. Ülker'den campare fındık kremalı bisküvi üçlü paket 30 lira. Ülker Halley Mini 3 tane 66 gram 55 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Bingo'dan renkliler ve beyazlar için toz deterjan var 3 kilogram 239 lira yerine 119 lira. 10 lira üzeri alışverişlerinizde Yumoş uzman konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1200 mililitre 219 lira yerine 109 lira. 10 lira üzeri alışverişlerinizde Bingo'dan yüzey temizlik havlusu 96'lı paket 120 lira yerine 59,50. Evet arkadaşlar, bu hafta A101 bu şekilde olacak. 31 Ekim akşamına kadar geçerli olacak. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.